Haber ne? Maalesef gene bir cani, bir aşağılık herif bir kızı paramparça etti, valize koydu, çöpe attı değil mi? Yolda buldular valizi. Kız, kız ne işi vardı o şehirde? Okumaya gitmiş. Bundan iki ay önce ne oldu? Başka bir Diyarbakır'da bir üniversitede bir kız intihar etti. Ondan önce başka bir üniversitede başka bir kız çocuğu intihar etti. Ondan önce başka bir üniversitede bir erkek çocuğu intihar etti. Söylüyorum beyler, göndermeyin çocuklarınızı şehirler arası okumaya. Kız olsun erkek olsun, özellikle kızlarınızı. Bak geçenlerde de uyardım sizi. Göndermeyin çoluğunuzu çocuğunuzu şehirler arası göndermeyin okumaya. Okutmayın demiyorum bak ha. Şehirler arası göndermeyin sakın. İşte neticeler. Binde bir olur, o binde bir senin başına da gelebilir. Sokakta mı buldun bu çocuğunu sen? Nasıl salıyorsun on yedi yaşında on sekiz yaşında kızını, oğlunu şehirler arası beş yüz kilometre ileri, ne olacak? Okuyacak. Müslüman bir ailesin. Bu cümlemde parantez açayım. Laiklere, Kemalistlere lafım yok. Parantez açıyorum bak. Müslüman bir ailesin, şeriatçı bir ailesin, İslamcı bir ailesin. Çocuğunu beş yüz kilometre ötede bir üniversiteye gönderiyorsun. Eğitim sistemi dinsiz, laik, Avrupa'nın pagan, Allahsız, kitapsız bir eğitim sistemi. E öğretmenlerin de maalesef bir kısmı böyle. İslam'la alakası yok, bilakis düşmanı. Çocuğunu bir gönderiyorsun beş yüz kilometre dört yıllığına, bir geliyor dört yıl sonra senin o Müslüman ailende doğup büyüyüp yetiştirdiğin çocuk, ümmeti Muhammed olarak gönderdiğin çocuk ümmeti laik olarak geliyor. Laik, dinsiz geliyor yani ya. Hatta kendi şehrinizde bile okutuyorsanız didik didik kontrol edin. Kimle görüşüyor? Hangi öğretmen okutuyor? O öğretmenin zihniyeti nedir? İslami bakış açısı nedir? Efendim sosyal bakış açısı nedir? Didik didik araştırın. Kontrol edin çocuklarınızı. Cep telefonunda kiminle görüşüyor, mesajlaşıyor? Hangi siteleri seyrediyor? Hangi sayfaları sosyal medyada takip ediyor? Didik didik araştırın. O çocuklar size emanet. Çocuklarınızı yalnız bırakmayın. Başıboş bırakmayın. Değil ki başka şehirler arası, kendi şehrinizde bile kontrol etmeniz çok zorken şehirler arası göndermeyin. Bak on binde bir olur ama senin çocuğunun başına gelir. Ya hiçbir kötülük olmasa, fuhuş, tecavüz belasına bulaşmasa, ben çok iyi hatırlıyorum bundan üç beş sene önce, beş sene bile olmamıştır. Bir kız çocuğu okula giderken otobüs durağında beklerken otobüs durağa daldı ve orada öldü o talebe. Öğret- öğrencilik için gitmiş o okula. Ha diyeceksin ki hocam kendi şehrinde de olur. Kendi şehrinde olursa koşup yetişebilirsin başına. Ama senden beş yüz kilometre ötede kızının, oğlunun başına bir şey gelirse yetişmen bir günü alır.
Evlattır bu ya. Sahip çıkın evlatlarınıza ya. Sokaklara sere serpe bırakmayın ya çocuklarınızı. Okuyacak, diploma alacak, kariyer olacak, bir şey olacak, bir şey olacak. Bırak olmasın ya, insan olsun, Müslüman olsun. Ama çocuğunu beş yüz kilometre öteye beş sene gönderme. Polis arkadaşlarım söylüyor. Hocam uyarın lütfen dedi kürsüden. Şimdi uyarmış olayım, bir kere daha söyledim. Parkta yakalıyoruz diyor uygunsuz kız çocuklarını, erkek çocuklarını içki içerken, öpüşürken fuhuş üzere yakalıyoruz. Kimlik kontrolü yapıyoruz. Karakola götürüyoruz. Kızlar yalvarıyor diyor. Lütfen annemi babamı aramayın. Çünkü diyor biz kimlikteki kızı tanıyamıyoruz diyor. Biz çıplak yakalamışız. Kız diyor tesettürlü kimliğinde. Annesinden gizli. Çünkü izne gittiğinde kapalı gidiyor. Annesi bilmiyor onun açık olduğunu. Babası bilmiyor. Göndermeyin çocuklarınızı şehirler arası. Göndermeyin. Şiddetle söylüyorum. Kim bana kızıyorsa kızsın. Şimdi ayağa kalkar şeyler. Laik eğitim sistemi platformu. Dinsizler. Ayağa kalkar şimdi. Vallahi ister ayağa kalksınlar, ister takla atsınlar. Çocuklarınızı göndermeyin şehirler arası okumaya. Kendi şehrinizde okuyun. Hocam kazanamadı, bir sene daha girsin. Hocam kazanamadı, bir sene daha girsin. Hocam kazanamadı, bir sene daha girsin. Açık öğretim okut ama yine de gönderme. Çocuğunun üç seneyi kaybetmesi ömrünü kaybetmesinden daha zararlı değildir. Ama dikkat edin bu işlere. Çocuklar size birer emanet. Emanet.